Türkiye'de yaşam hakkı tanımadığımız gibi Almanya'da tanımayacağız.
Aynen.
Dünyanın neresine kaçarlarsa kaçsınlar.
Adalet ve Kalkınma Partisi Nevşehir Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün Almanya'da katıldığı bir toplantıda P K K ve Gülen yapılanması mensuplarına yönelik sözleri tepkilere yol açtı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Almanya'daki yapılanması olan Almanya Demokratik Ülkücü Türk Dernekleri Federasyonu'nun Neuss kenti şubesinde on üç Ocak'ta konuşan Açıkgöz, P K K ve FETÖ olarak tanımladığı Gülen yapılanması mensuplarını yok edeceklerini söyledi. Açıkgöz burada yaptığı konuşmada onlara Türkiye'de yaşam hakkı tanımadığımız gibi Almanya'da da tanımayacağız. Dünyanın neresine kaçarlarsa kaçsınlar P K K denen terör örgütünü, FETÖ denen terör örgütünü bitireceğiz dedi. Almanya'daki Türklere uyanık olmalarını tavsiye eden Açıkgöz, bunlara Türkiye'de yer vermeyeceğiz, orada bitirdik. Allah'ın izniyle dünyanın neresinde olursa olsun saklandıkları deliklerden çıkarıp yok edeceğiz ifadelerini kullandı. Açıkgöz'ün kendi sosyal medya hesabından da paylaştığı konuşması şöyle. Bakın arkadaşlar, bunların dini imanı yok. Bakın iki tane çok tehlikeli. Bir tanesi P K K, kitapsız, Allahsız, din düşmanı. Öbürü Müslümanlığı değiştirmeye, dönüştürmeye çalışan, Hristiyanlığa çevirmeye çalışan alçak terör örgütü. Arkadaşlar uyanık olun ya lütfen. Bunlara prim vermeyin. FETÖ denen hain, FETÖ denen alçak İslamiyet düşmanı, Müslümanlığı değiştirmeye, dönüştürmeye çalışan, Hristiyanlaştırmaya çalışan alçak bir terör örgütüdür. Konuşmanın sosyal medyada yansıması üzerine çok sayıda tepki geldi. Konuşmaya ilişkin yapılan yorumlarda milletvekilinin nefret suçu işlediği öne sürüldü. Bazı sosyal medya kullanıcıları ise Açıkgöz hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını ifade etti. Avrupa Parlamentosu Milletvekili Alman politikacı Rebecca Harms, sosyal medya hesabından Açıkgöz'ün konuştuğu videoyu paylaşarak açıklamalara tepki gösterdi.